Avşa Adası'ndan Doruk TV adına herkese kucak dolusu selamlar. Malum bundan minimum bir hafta önce iki kardeş belediyeyi turizm elçisi olaraktan ben kendim adlettim. Adalar Belediye Başkanımız Süleyman Aksoy nasıl işini koşuşturuyorsa, dört kolla işine sarılıyorsa, vatandaşı vermiş olduğu sözde duruyorsa, aynen Dalaman'daki belediye başkanımız Muhammed Karakuş Başkanım da Süleyman Başkanım gibi atik ve hızlı bir belediye başkanımız. Ben naçizane kardeş belediye olsun diye Muhammed Başkanımı ziyaret ettim Muğla Fethiye'ye gittiğimde. Sayın Müdürümüz Sabih Samur'la birlikte ve Sayın Belediye Başkanımız Muhammed Karakuş, kendisi gibi atik, kendisi gibi mücadele veren, vatandaşın her zaman yanında olan Adalar Belediye Başkanımız Süleyman Aksoy'a nacizane böyle bir hediye yolladı Sayın Başkanım.
Evet, evet.
Muhammed Karakuş Başkanım'dan.
Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Dalaman Belediyesi, o da bizim gibi deniz kenarında yazlıkçıların, tatilcilerin uğrak yeri olan bir yer. Kendisinden inşallah tanışma fırsatı yakalayacağız. Sayın Muhammed Karakuş Bey'e çok çok teşekkür ederim bu nazik davranışı için. Biz de inşallah kendisini ziyaret edeceğiz. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben Süleyman Başkanım, Muhammed Başkanıma demiştim ki Süleyman Başkanım da adada sizin gibi böyle her yere koşturan, on parmağında on marifet olan bir adalarda, bir saraylarda, bir Altınkum'da, bir Marmara'da.
Evet, evet, evet.
Kendisi de sizinle tanışmak için akabinde kardeş belediye olmak anlamına naçizane bu ufak hediyeyi yolladı. Haziran gibi tekrar ben onları ziyaret edeceğim. Eminim ki sizden de onlara ufak bir hediyeniz olur.
İnşallah tabii ki biz de ziyaret ederiz. Ama tabii bizim şu anda sezon öncesi hem Dalaman'ın hem de bizim sezon öncesi çalışmalarımızın yoğun olduğu bir yer. Ama Sayın Başkanımızı tabii ki biz de ziyaret edeceğiz. Biz de acizane hediyemizi kendilerine göndeririz. Bu arada size de çok teşekkür ediyoruz. Bu gönül elçisi olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten de Adalar Belediye Başkanı demek az kalır belki. Bir daha üst mertebede olacak olmaya layık bir başkanımız. Bundan gurur duyuyorum şahsım adına. Ve iki belediye arasında eğer gönül elçisi olduysam ne mutlu bana. Avşa'dan DORUKTÜRK TV adına şimdilik hoşça kalın. Biraz sonra başka bir görüşmede tekrar birlikte olacağız başkanımla birlikte. İhaleyi de takip etmeye başlayın efendim.